Kollar dümdüz. Saf başın üstüne kadar kaldır iyice. Kollara devam.
Hocam merhabalar. Maltepespor sahalara indi, ilk antrenmanına başladı. Öncelikle hayırlı olsun. Maltepespor hazır mı? Ne aşamada? Eksiğimiz var mı? Onu bir kısa bir değerlendirme yapalım sizinle.
Şöyle izah edeyim. İlk öncelikle Futbol Federasyonu'nun resmi açıklamasını bekliyoruz. Ama kulislerde konuşulanlar bal liglerinin başlayacağı yönünde. Resmi açıklama 30 Ekim'de yapılacak. Biz başlayacakmış gibi ligimiz hazırlıklarımıza başladık. Bu açıklamada dediğim gibi 30 Ekim'de yapılması planlanıyor.
Şu an eksiğimiz var mı? Ne durumdayız?
Kadromuza katacağımız 3-4 tane oyuncu daha olacak. Bunun için de resmi açıklamayı bekliyoruz. %90 biz transferimizi tamamladık. Ama 3-4 tane oyuncu daha alacağız aramıza. Dediğim gibi resmi açıklamadan sonra bunlar netleşecek. Oluşturduğumuz takım içerisinde altyapıdan yukarı çıkardığımız oyuncular var.
Pardon, kaç tane?
Şu anda 4 tane. 4 tane altyapıdan oyuncumuzu yukarı çıkardık. Artı şu konuya çok dikkat ettik. Maltepe'li sporcuların olmasına dikkat ettik.
Hep üzerinde durduğumuz.
Evet, teknik kadroda da Maltepe'li arkadaşlarımız var. Kondisyonerimiz, ondan sonra fizyoterapistimiz. Bu arkadaşlar da Maltepe'li. Ben de Maltepe'liyim. Yani bir karma yaptık altyapıdan Maltepe'liler. Dışarıdan gelen arkadaşlarımız da var. Şu anda altyapılarda liglerinin ne olacağı belli değil. Altyapı liglerinin oynanmama durumu var. Ama geçen seneki süreçten gelen arkadaşlarımız vardı altyapıda. Altyapı hocalarımızla iletişime geçip yani bu sene bize faydalı olabilecek arkadaşlarımızı yukarı çıkardık. İdmanlarda bakıp göreceğiz. Yani top sporcularda artık açıkçası bize faydalı olabileceklerini hissedersek takımımızda devam edecekler.
Yanımızda Maltepespor Başkanı var. Şu an takımımız ilk antrenmanına başladı.
Evet. Evet.
Bir soralım bakalım Maltepespor hazır mı, ne durumda? Başkanım ne durumdayız?
Valla iyi durumdayız. İlk antrenmanı da gördüğünüz gibi statta yaptık. Farklı bir atmosfer olsun diye. Ama sporcu kardeşlerimiz gayet iyi. Zaten bu şampiyonluk kadrosu.
Bravo.
Yani bu kadroyu bir araya getirdik. Belki birkaç ilave daha da yapabiliriz. İşi şansa bırakmamak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi bir şekilde antrenmanlarını yapıyorlar. Antrenmanlara başlattık artık. Şu andaki kadro zaten üstlere oynayacak bir kadro. Yani zaten aralarında Maltepespor'un altyapısından yetişmiş kardeşlerimiz de var.
Evet, onu soracaktım. Evet, 4 tane topçu varmış yanılmıyorsam, değil mi?
Şu an
Can, rakam.
totalde şu anda 10 tane var.
Öyle mi?
Tabii tabii. Yani Maltepe'li olarak 10 kişi var şu anda. İl dışından gelen futbolcular var.
Bunun dışında dediğim gibi birkaç oyuncuya destek amaçlı ihtiyaç duyulabilir. Bununla alakalı görüşmeler yapıyoruz. Bir istişare yapacağız. Eğer tam gerekliyse düğmeye basacağız, onları da transfer edeceğiz. Maltepe'de 550 binin üzerinde insan yaşıyor. Bunların içerisinde emin olun çok iyi futbolcular var. Mesele o futbolcuları tespit edebilmekte ve oynatabilmekte. Biz de onlara o şansı vereceğiz sahada. O şansı vereceğiz, oynatacağız. Onlar da gerekeni gösterirlerse, yeteneklerini, performanslarını ortaya koyarlarsa emin olun kalıcı olurlar. Ve model olmuş oluruz. Yani Maltepe'de var bu, biliyoruz yani. Maltepe'de bu futbolcular var. Maltepe'den gidip başka yerlerde oynuyorlar. Burada oynasınlar.
Behram Bey'le iletişime geçiyor musunuz bu konuda? İrtibatta mısınız Mask'la?
Berhan Bey'le, Berhan Başkan'la görüştük. Birkaç kez görüştük. Onun da bu konuda bize sizin söylediklerinizi söylüyor. Onun da amacı o aslında. Yani Maltepe'nin çocuklarını yetiştirmek, onları meydana çıkartmak.
Onlar abilerinin yanında oynamak istiyor aslında.
Evet, evet. Şimdi biz daha yeni biliyorsunuz. Bizim kulüp başkanlığımız, buradaki yapılaşmalar daha yeni. Biz Maltepespor'u buradaki diğer 23 amatör spor kulübüne abilik yapsın diye bir mücadele vereceğiz. Abilik sözde olmuyor biliyorsunuz. Evet. Yani bunu düzgün bir şekilde yapacağız. Bunu göstererek yapmamız lazım. Biraz zamana ihtiyaç var ama yapacağız onu, emin olun. Burada amaç spor. Buradaki kardeşlerimizi özellikle Maltepe'de ikamet eden, burada doğmuş büyümüş çocuklar var. Başka yerlerde futbol oynuyorlar. Yani bakıyoruz onlara, gitmişler.
O biraz üzüyor bazen.
Üzüyor tabii, buradan gitmişler. Yani buradan işte Eskişehir'de oynayan var, Kütahya'da oynayan var.
Çok topçumuz var dışarıda.
Çok topçumuz var. Niye burada olmasınlar, ailelerin yanında olmasınlar? Bunu da düşünüyoruz. Ama emin olun başaracağız onu yani. O kolay bir şey aslında, zor bir şey değil. Aslında en kolay o. Yapamadığımız da o.
Yola çıkmak önemli aslında bununla ilgili.
Başlamak bitirmenin yarısıdır ya. Biz bir kere başladık bakalım. <laughs> Ama zor olacak ama kolay olacak yani.
Yani Haberde İmza TV olarak her zaman yanınızdayız başkanımız.
Onu biliyorum zaten.
Onda sıkıntınız olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.